İlter Yeşiltaş'a teşekkür ediyoruz.
Ben yalnız
Onun da e, çok uzun süreli e, haber nöbetinin artık yavaş yavaş sonlarına yaklaştığını e, söyleyebiliriz. İlter Yeşiltaş'a e, teşekkür ederek biz de görüntüler eşliğinde konuklarımızın değerlendirmeleriyle e, arka plana kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi İlter aslında yayınla başladığı zaman daha açıklamada gelmemişti. Adaylık müzakerelerinin ne zaman yapılacağının müzakere edileceği bir toplantı olabilir demişti.
Evet, evet, evet.
ama en, en komiği o.
Adaylık müzakerelerinin ne zaman e, yapılacağına e, artık karar verilmiş galiba.
Açıklama
Önümüzdeki
Benim benim
Adaylık müzakere
süreçte.
kanaatime göre müzakere edilmeye başlanmış.
ilgili istişarelerin yani e,
açıklama şimdi bana da geldi. Şu vurgu çok ilgimi çekti. Diyor ki genel başkanlar arasında Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda istişareye başlatılmasına karar verildi diyor.
evet.
Evet.
Peki istişareye, istişare başlatılmasına, daha istişare başlatılmadı.
onuncu ay. Ha, karar verilmişler.
Yani karar vermişler.
Önce istişare başlatılacak,
Bu kararın
Başlatmaya.
ardından müzakere edilecek, sonrasında karar verilecek.
uygulamasıyla ilgili
Bir de
bu kara, bu verilen kararın uygulamasıyla ilgili bir diğer bir kararın da verilmesine, o da Nisan'ı bulacak herhalde.
bir de şu cümle önemli, kapanış cümlesi. Asla ümitsizliğe kapılmayın.
Çok ümitliyiz.
Yani bu <laughs> buradaki hedef hedef nedir bilmem ama
<laughs> Müthiş. dokuz saatte bunu mu bulmuşlar? Yani dokuz saat sonucunda
on sekiz Haziran'a kadar aday belirleyeceğiz demek isteniyor
böyle bir vurgu var.
şimdi Şubat'ta ilk defa yirmi sekiz Şubat'ta açıklanmıştı.
herhalde bu, değil mi?
Hatırlıyorsunuz değil mi? İlk toplantı yirmi sekiz Şubat, hatta masası demiştik
Evet.
Hı hı.
biz o zamanlar. Yani Şubat'a şunu şurası bir on bir ay geçti üzerinden yaklaşık değil mi?
onuncu toplantı ve on bir ay.
on bir ay sonunda bu altılı masayının lideri
on birinci toplantı yirmi altı Ocak'ta İYİ Parti Genel Merkezi'nde bu arada. E, liderlerin de çıkış yapmaya başladığını gördük az önce. E, Ahmet Davutoğlu, e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i uğurladı. Takiben diğer genel başkanlar da Gelecek Partisi Genel Merkezi'nden uğurlanıyor olacak ama
Bu konuda bir şey söylemek istiyorum
yani
önümüzdeki ayın yirmi altısında bir yeni toplantı daha yapılacak.
müsaadeniz varsa.
yapılacak.
Buyurun.
Ee, yani şimdi tabii biraz, biraz da vatandaş gözüyle bakmak lazım aslına bakarsanız.
İstişareler başlayacak bakalım.
Ee, seçime üç dört ay zaman kalmış. Ee, vatandaş, kararsız seçmen bir beklenti içerisinde. Yani bir sonuç görmek istiyor. Bir. İkincisi, e, bu kadar uzun süre toplantı yapıp insanları, en azından sizi merak eden, size bakan insanları muhatap almamanız büyük bir sorun bana göre.
Ama açıklamada değerli vatandaşlarımız demişler, muhatap almışlar Mehmet.
Evet, yani insanların huzuruna çıkıp da gerçekten e, bu ülkenin yönetimine tabi bir kitlenin, öyle söyleyeyim, e, vatandaşımızı ikna edecek ve onun en azından yüzünü tebessüm ettirebilecek bir şeyler söylemesi lazım. İkinci şey şu, şu bunu kaçırıyorlar aslında. Ben şimdi e, çıkışlarını falan da izleyince mevzunun sadece vatandaştan e, oy almak olmadığının farkında değiller. Milletimizin gönlünü kazanmakla ilgili hiçbir çabaları yok. Bu görüntü odur.
Ne olmasını beklerdiniz mesela?
İşimizi bitirdik, arabamıza bindik, evimize gidiyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın farkı burada ortaya çıkıyor aslına bakarsanız.
Yani bütün zamanını, mesaisini, bakın Cumhurbaşkanımız bu kadar mesaiye rağmen her yaptığı toplantının sonunda ya milletin huzuruna çıkar, ifade eder, aklından geçenleri, gönlünden geçenleri, kalbinden geçenleri ifade eder. En kötü ihtimalle parti sözcüğümüz çıkar, yapılanları anlatır, konuşulanları anlatır. Bu bile insanların gözünde e, biz seçmeni niye e, yüz yüze olmakla, e, onların emrinde olmakla e, anlatabilmek için huzuruna çıkarız. Dolaşırız, kapı kapı gezeriz. Cumhurbaşkanımızın Türk siyasi tarihindeki en büyük farkı insanları, kendini seçen insanları
Şimdi ama Mehmet Bey, şimdi liderler çıkıp bir açıklama yapmayacaksa e, hangi partinin sözcüsünün çıkıp altılı masa adına açıklama yapılacağının istişare edilmesi
e artık bu masaya da bir sözcü bulsunlar. Yani aday
Vekilim şimdi
gerekiyor.
bulamadılar ama bir sözcü bulsunlar.
aradaki aradaki fark şu.
E, o sözcünün belirlenmesi için de hangi siyasi partiden seçileceğine dair de önce istişareler sonra müzakereler olacaktır, değil mi?
Onu da yapmaları lazım. Doğru söylüyorsunuz ama bunların hepsi e, milletimizin huzurunda yapılan şeyler.
Aradaki fark şu. O sizin bahsetmiş olduğunuz söylemlerde projeyle halk önüne çıkıyorsunuz.
Evet, Temel Bey de ayrılıyor Gelecek Partisi Genel Merkezi'nden.
Yapılacaklar, neler olacağı. Şimdi on aydır biz bir tek proje göremedik. Bir tek e, hani sürekli çözüm diyorlar. İşte on binlerce sorunu çözeceğiz. Sorun nedir ve çözümü nedir bunları da bilmiyoruz.
O daha vahim bir durum zaten. O vahim bir durum. O ayrı bir ve vehamet, evet.
Ha, vahim durum. O nedenle bana göre çıkacak bir e, duruş sergileyemiyorlar. Neden? Çünkü ne söyleyeceksin vatandaşa çıkıp?
Başörtüsüne
Ya en azından bir
Bir proje yok.
de oy verecekleri
görüntü verselerdi
Bir üretim yok.
konusunda.
yan yana. Yani bunu, bunu buradan mahrum bırakmasalardı.
Yani ya
Ama ben yine sevinerek söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın her geçen gün milletin huzurundaki farkı anlaşılıyor. Teşekkür etmek lazım aslında.
yani siz de konuşurken de ben de bu arada metni bir gözden hızlı bir şekilde geçirdim. Yani e, Coşkun Komutanımın e, o, o madde çok güzeldi hakikaten. Yani e, istişare kararı almışlar. Yani istikşafi görüşme son. Bu istikşafi toplantıydı.
Bu A dörtten daha şey vahim bir durum.
İst, tabii istikşafi toplantı ardından istişarenin yapılması konusunda bir adım daha atılmış on birinci ayda. Fakat tabii genelde söyleyeyim, yani muhtemelen yarınki yazımın konusu da bu olacaktır. Ya şu, şu, şunu söylemek lazım bak. Her şeyi bir köşeye siyasette bırakalım. on bir ay boyunca toplandınız. Ülkeyi kurtaracak olan ekip. Her kesimi kucaklıyor. Süpermen aday var değil mi? Süper aday. Milliyetçi, solcu, Marksist, şeriatçı bir aday. Her tarafı kucaklayabiliyor. Onu da bulacaksınız değil mi? on bir ayda. Şu metne bir daha baktım. Bir yazar olarak bakıyorum metne. Hani bazı şey bir ihsas edersin. Yani yazar ne yapar? Fikir insanıdır. Ya da halkın dilidir.
Aslında yazmak ne demek?
Şimdi, şimdi bol, bol metinli bir metin var aslında. Okuyayım mı ilgili bölümü e, sevgili Hikmet Genç?
Ha, bravo. Bak aslında yazan ne demekti? Bir abim öyle demişti bana.
O da altılı masayı
Ha şu,
E, bu arada birkaç,
evet.
şu, şurası önemli bana.
birkaç metin hazırlığı e, yaptıklarını anlattıktan sonra bir e, özet geçiyorlar.
Ha, metin hazırlığı yapıyor. Evet.
Bu iki metinle birlikte partimizin siyasi işbirliği mimarisi önemli ölçüde tamamlanmış olacaktır diyor.
Ha. Bu çok kıymetli bir şey. Bak çok önemli bir ilerleme.
Temel ilkeler ve hedefler metniyle işbirliğimizin dayandığı zemini, güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metniyle işbirliğimizin siyasi iskeletini, seçim güvenliği metniyle siyasi sigortasını, güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisiyle hukuki sütunlarını, kurumsal reform metniyle kurumsal altyapısını açıkladıktan sonra yol haritamızla süreç yönetim mekanizmalarını ortak politikalar metniyle her alandaki ortak somut adımlarımızı tanımlamış olacağız.
Tamam. Çok güzel. Bu. Bak ne kadar net ve somut bir karar alınmış. Net, somut ve on bir ayın birikimi neticesi bu. Ne demek istiyor? Ben tercüme edeceğim. Son ama.
Lütfen.
Ama şunu şunu söyleyelim. Bunca toplantı sonrasında ben ben de okuyup anlamaya çalıştım bu arada. Yani hakikaten somut olarak buradan ne çıktı şimdi? Biz bu kadar çok atıp tutuyoruz da. O P K K'nın P K K'nın paçavrasını kaldırıyorsun oradan.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da Gelecek Partisi Genel Merkezi'nden şu anda çıkıyor. Beraberinde Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile birlikte. Onun selamlaştığı e, partililer var orada. Belli ki e, bir tanışıklıkları da var. Vatandaşları da selamladıktan sonra o da makam aracına binip Gelecek Partisi Genel Merkezi'nden ayrılacak.
Evet. Bunlar canlı görüntüler değil mi?
Canlı görüntüler. Buyurun devam edin Hikmet Bey.
Şimdi biraz önce okudun aslında Banu. Yani onu dinlemeyenler için e, metin zaten bir, birkaç dakika içinde tüm izleyicilerimize ulaşırdır o zaten metinlere.
Yani bol bol böyle metinler var herhalde birkaç dakika sonra.
Yani bir anda düşer o şimdi sosyal medyaya. Herkes ulaşabilir. O yüzden biz şimdi dört sayfayı da okuyacak halimiz yok.
Yo, zannediyorum onları otuz Ocak'taki tanıtım toplantısında, ortak tanıtım toplantısında e, kamuoyuyla paylaşacaklar.
Bir de, bir de evet şimdi burada ilk yaptığımız yorumlar, evet.
P D F dosyası olarak da herhalde kamuoyu ulaşabilir.
Tabii biz bunu defalarca birkaç defa daha okuyup iyicene anlamaya çalışacağız. Ama şöyle bir şey var. Şimdi biz ne bekliyor? dokuz saat sonunda ne beklersiniz diye. Biz normalde biraz önce Sayın Vekilimle diğer konuk arkadaşlarımızla bir aramızda da bir konuştuk. Yani ne bek dokuz saat çünkü dile kolay. Bir de on birinci toplantı dokuz saat. Demek ki ya kavga gürültü en sonunda ha şudur. Bizim siyasi budur. Karar verdik. Kaç ay? üç dört ay kalmış seçimlere. Şurada bir şey kalmamış. Adayımız yok. Aday mı çıkar? Ben ben aday ben adayı biliyorum. Yani ben bunu burada da söyleyeyim de iki yıldan beri söylüyorum. Bir yılda değil, iki yıldan beri. Aday Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Masanın olur ya da Cumhuriyet Halk Partisi fark etmez. Aday Kılıçdaroğlu'dur. Buradan dönüşü yok. O başka. O iddia. Onu göreceğiz üç beş ay sonra. Doğrusunu Allah bilir. Fakat benim anlamadığım şey şu.
Davutoğlu kendisi bizzat hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum, bir e, seçim öncesi bir seçim bildirgesi yayınlamıştı. AK Parti o zaman işte başbakan olduğu dönemde bir seçim bildirgesi hazırladı. İkinci bölümüydü galiba, iki bin on beş yılından bahsediyoruz. Böyle bir e, televizyon programında bildirgeyi okudular. AK Parti'nin seçim beyannamesi diye. Şöyle bayağı bir kalın bir şeydi o. E, hatta orada bir değerli dostlar vardı. Vekil bir adam, bir arkadaş daha vardı. Okudu, okudu, okudu. Ben programda şunu söyledim. Şimdi temel şeylerini okuyoruz o seçim beyannamesinin. Ne diyor? Toplumsal, toplumun gönensel istikbali uğruna istikşafi olarak e, işte gönensel yapının yoğunlaşması, toplum kucaklaşmanı. Ya. Dinledim dedim, şöyle bir dinledim. Dedim ki ya hocam bir şey soracağım dedim yani canlı yayında şunu. Ya burada ne demek istiyor ya? Bu vatandaş ne anladı burada?
Eşittiri neymiş Hikmet Bey peki? Eşittirinde ne demek istiyor yani?
Bak işte biraz önce ben metni okumaya çalıştım. Ay, onun işte o son örneği vererek öyle bitireceğim. Dedim ki bak bu dedim bunun benim ülkemde bir karşılığı yok. Toplumsal gönençin yoğunlaşması ve yoğuşmasıyla. Ne demek lan toplumsal gönençsel refah seviyesi? Halkı kucaklamaktan mütevellit bilmem ne falan diye. O zaman karşı çıkmıştım. Dedim ki bak bu AK Parti ile uyuşan bir beyanname değil. Dediler ki niye öyle konuşuyorsunuz hani ters senin gibi yandaş tırnak içerisinde bir adam. Dedim ki benim halkımın beklentisi bu değil. Sen bana demiyorsun ki arkadaş demokrasi, özgürlük, insan hakları, kazanacağım para, yatırım, proje, köprü, yaşayacağım hayat standartı, çocuğumun garantisi, dinime olan saygı. Bunlar sabit, belirli, somut şeyler. Yani seçimde böyle şeylerden bahsedeceğiz. Bayrağım, toprağım, vatanım bu. Ama o yok. Şimdi döndük dolaştık, aradan kaç yıl geçmiş. Gelecek Partisi bir beyanname, bir ortak bildir çıkartmışlar. Ben anladığım şeyi söyleyeyim. Burada iki mevzu var. Stoacılar, sofistler. Burada Sextus Empiricus'un Stoacıların bakışı açısından toplumsal gönensel yoğuşma ile birlikte parlamenter sistemin güçümlenmesinden dolayı oluşan <laughs> Cicero veyahut da Cicero felsefesinin bir yansımasıdır. Bu kadar.
Peki.
Bu çıktı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Bir daha da kayıtla dinleyin anlarsınız. Sextus Empiricus, bak hocam, e, komutanım, Sextus Empiricus'u iyi anlamak lazım.
Yalnız şeyde e,
E, güçlendirilmiş parlamenter sistemde. İkincisi Stoacıları iyi anlamak lazım. Mutluluk değil mi? Bir de sofistleri, şüphecilik. Yani dört sayfalık bildiri bana bunu anlattı. Ben kaç yıldır gazetecilik yapıyorum. Halkın dilinden anlayabiliyorum. Halkın diliyle yazmaya çalışıyorum.
Hep somut şeylerden bahsederim ama toplantının da Gelecek Partisi'nin binasında olduğu çok ortaya çıktı hocam. Çok istikşafi bir, istikşafi ne demek? Keşefe, yekşifu, istikşaf, keşşefe, yükeşşifu hocam. Arapça kökenlidir. Yani keşfetmek, bila ön yargısız bak. Şu anda on birinci ayda hakikaten istikşafi bir toplantı yaptılar. Bir şey keşfetmeye çalışıyor arkadaşlar.
Hikmet Bey, metni arkadaşlar arkadaşlar metni atmışlar.
Basri Turan tamam, kusura bakma.
Ben de e, dikkatlice okumaya çalıştım ve okudum da tamamını aslında. Bence bu metnin eşittiri vaziyeti idare etme metni bu. Yani aslında aslında genel genel terminolojiler kullanılmış.
Çok genel geçer ifadeler. Sizi çok seviyorum.
Aslında e, sosyal medyada ve e, siyasi gündemde konuşulan konuları tekrar etmişler. Efendim Merkez Bankası'nın e, vaziyeti, E Y T e, konusu,
Çok seviyoruz sizi, halkı.
Yani bir oyalama metni aslında.
e,
Başka bir şey
Hiçbir şey yok içinde ya,
oyalama metni,
konuşmuşlardır muhtemelen.
bomboş.
bu e, say, Sayın Vekilim vaziyeti idare etme metni.
Oyalama metni diyelim biz ona.
Yani vatandaşın merak ettiği şey
İçeride kavga devam ediyor.
Hocam, hocam
şu: altılı,
Masanın
harcı alem.
altılı masanın
altında kavga devam ediyor.
Harcı alem laflar var içerisinde.
adayı kim?
Demokrasiyi güçlendireceğiz, halkı seveceğiz.
Vatandaş bunu merak ediyor değil mi? Buna da ne zaman karar verilecek? Merak edilen bir diğer husus bu. Ne demişti İlter Yeşiltaş? Adaylık müzakerelerinin ne zaman yapılacağını müzakere edileceği bir toplantıydı.
Heh, tamam.
Adaylık müzakerelerine başlama öncesinde e, istişare noktasında bir e, süreç başlıyor
Önemli bir adım. Önemli bir adım.
Ben bir
artık. Bunu
İstikşafiden,
gazeteci olarak inanın burada
biliyoruz yani.
istikşafiden istişareye geçiş dönemi bu.
yani vatan vatandaşa hitap eden
O da üç ay sürer tabii.
Evet.
bir cümle bulamadım yani. Bir.
Yalnız masayı bu kadar hafife almayın. Masada ne yaptığının farkında ve en son cümleyi de iyi bağlamış. Asla ümitsizliğe kapılmayın. Yani buradan bir şey çıkacak diyor.
Tamam.
Şimdi masayı
Şimdi ortak aday ve ortak liste
Şimdi
Ben kapılmıyorum zaten.
vurgusu da yapılıyor bu arada. Ortak liste meselesi de çok önemli değil mi?
Tabii.
Şimdi pek çok e, siyasetçi, milletvekili adayı Cumhuriyet Halk Partisi, Halk Partisi'nin ve İyi Parti'nin listelerinden meclise girmeye çalışacak.
evet.
Bu isimler kim olacak? Genel başkanlar bu listelerde olacak mı?
H D P de var. H D P'yi unutmayalım. H D P'yi unutmayalım.
E, H D P'liler bu listelerde e, olacak mı?
Gürsel Tekin diyordu ya, bakan tabii verilebilir.
Asıl kavga orada çıkacak Banu Hanım.
zaten Banu şimdi e,
Ve e, bunca yıldır özellikle merkez sağda ya da muhafazakar sağda siyaset yapmış insanlar Cumhuriyet Halk Partisi e, rozeti e, takmaya istekli olacak mı? Mesela bu da bir başka başlık değil mi? Pek istekli olmadıkları ve bunu seçmenlerine anlatamayacakları için e, İyi Parti listelerinden e, seçimlere girme eğilimindeler.
Evet.
Ama İyi Parti buna çok sıcak bakmıyor da olabilir değil mi? Kendi kadrosunu, ülkücü gelenekten gelen
Şimdi evet.
Bir sonraki toplantıda görürüz.
insanları ya da açılışından bu yana e, İyi Parti'ye emek vermiş isimleri e,
Yani İYİ Parti için ülkücü gelenek demek de artık çok acımasız bir şey olur ya. Bir karşılık olur yani.
Evet, yok. Yani bence
alaka ve ilgi yok.
Öyle ülkücü gelenek falan İYİ Parti'de öyle bir gelenek.
Bakın az önce saydığımız başlıklar ne dedik?
Banu Hanım yani
İYİ Parti'nin normalde masayı o dakika dağıtması lazım.
hangi ülkücü gelenek Banu Hanım, ona ben itiraz edeceğim.
Ne dedik? Ne dedik şeyde?
bilmiyorum efendim, yani
Şimdi şöyle bir şey var,
Masa
neticede Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılan ve artık Milliyetçi Hareket Partisi'nin ülkücüleri temsil etmediğini e, değerlendirerek
bakın ülkücü gelenek diyoruz ama bakın Milliyetçi Hareket Partisi
Ülkücülere çok büyük bir haksızlık olur
bir bir bir
haksızlık olur.
böyle söylemek.
itirazla yola çıkan bir parti olduğu iddiasında olan bir e, siyasi hareket değil mi İYİ Parti?
Evet. Şimdi bakın Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinden e, Saman altından su yürütüp delege operasyonuyla birlikte, kendi kafadarlarıyla birlikte o e, önce ülkem, milletim, sonra partim diyen o saygıdeğer lidere ha, paslı hançerlerini sırtından saplamak suretiyle buradan arka kapıdan kaçanlar hareketidir bunlar. Yani şimdi bakıyoruz birçok e, ülkenin etrafında ateş çemberi yanarken milliyetçilik nedir? Milliyetçilik yani çıkıp sokakta milliyetçiyim demek değildir. Ülkesine en iyi hizmet etmek demektir. Ülkemiz bakın Sayın Cumhurbaşkanımız canla başla, Sayın Lider Devlet Bahçeli canla başla bir irade ortaya koyuyor. Ne iradesi ortaya koyuyor? Etrafımızda ateş çemberi, çemberleme operasyonu yapılırken gerek dış mihraklara karşı, gerekse içimizdeki bu e, onların maşası durumundaki odaklara karşı e, gerçekten cesurca ve dik bir duruşla mücadele sergiliyorlar. Şimdi burada bakın dünya nereye gidiyor? Yeni güç merkezleri oluşuyor ve etrafımızdaki Doğu Akdeniz'den tutun Suriye ekseni, Doğu, Doğu Akdeniz ve Ege'de cereyan eden olaylara baktığımız zaman bir yangın çemberinin içerisindeyiz. Türkiye kendi e, efendim savunma sistemlerini üreterek, kendi savaş teknolojilerini üreterek, kendi ekonomisine bir yön vererek bu ayakta kalıp bu güç, bu güçlü ülkelerin içerisine girme mücadelesi veriyor. Bir e, Türk devletleri topluluğuyla da bir vizyon ortaya koyuyor. Şimdi bu vizyon ortaya konurken saygıdeğer lideri Sayın Devlet Bahçeli'yi eleştiren Sayın Cumhurbaşkanımızı bu kadar emekleri canla başla, biz Sayın Cumhurbaşkanımı yürürken gör, görüyorum ben. Ne kadar hakikaten kafasının yoğun olduğunu, ne kadar düşünceli olduğunu ben bir vatandaş, bir gazeteci olarak bunları izliyorum ve görüyorum. Şimdi bunlar yapılırken Türkiye'de siz kalkıp bakın rol dağılımıyla aslında bunların yazdıklarına değil yaptıkları eylemlere bakmak lazım Banu Hanım. Çünkü eylemleri belki biraz sonra sıralayacağız ne e, bir kronolojik sırası. Bakın e, yabancı istihbarat kuruluşları maşası durumundaki yayın organlarında çıkan şeylere baktığımız zaman içerideki muhalif muhalefet siyasetinin söylemlerinden farklı olmadığını görüyoruz. Bu dergilerde çıkan, bu gazetelerde çıkan haberlere baktığımız zaman nedir? Sadece Cumhur İttifakı dağılsın, Sayın Cumhurbaşkanı görevden gitsin de Türkiye ne olursa olsun anlayışı hakim bu yazdıkları tüm makalelerde. Bakın e, Foreign Policy dergisi ve Rand Corporation'ın yaptıkları çalışmalara ve makalelere bu bunlar ne yaparlar? Ülkelerin seçim süreçlerini izleyen makaleler yazarlar. Burada Efendim bir e, altılı masanın örgütlü çalışması sonucunda işte e, Sayın e, Erdoğan'a karşı bir e, güç birliği yaparak bunu başarabileceklerini ifade eden sözler. Yani muhalefetin bugün e, içteki bu e, ne yaptığını bilmediğimiz asimetrik siyaset modelini benimsemiş muhalefetin söylemlerini bu e, yazarların baş köşelerinde yazdıklarını görüyoruz. Demek ki burada bir görev dağılımı var. Burada bir operasyon yapılmak isteniyor. Dolayısıyla bizim, ben bu millete, ferasetli milletimize güveniyorum. Hakikaten bunları dikkatli takip ediyordur mutlaka. Şimdi burada dört sayfalık bir açıklama yapıyorsunuz. Ecek, acak, bunlara karnımız tok bizim. Bakın asıl konu şu. Ee, Sayın Babacan'ın bir süredir, özellikle on gündür çok dikkat ediyorum. Sayın Babacan'ı özellikle izliyorum. Söylemlerine bakıyoruz. Sayın e, Babacan'ın söylemlerine paralel olarak H D P'li konuşmacıların, yani bugün Demirtaş'ın bile birlik olalım demesi, Duran Kalkan'ın, terörist Duran Kalkan'ın işte birlik olmazsak e, kaybederiz diye ifadeleri. Burada e, kalkıp bir C H P danışmanının, C H P Genel Başkanı'nın danışmanı Elçi'nin özellik söylemi üzerinden bir e, yerlere mesaj veriyor olması. Bir diğer e, Deva Partili e, hanımefendinin e, efendim Türklük kavramını tartışmaya açması.
Hazır yeri geldi Mustafa Bey, hazır yeri geldi.
Bunların bakın hepsinin
Deva Partisi e, Genel Başkanı Ali Babacan'ın o bahsi geçen açıklamalarını izleyicilerimiz için de hatırlatmış olalım. Bir kulak verelim kendisine.
olur.
Ardından da Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısının Mustafa Bey'in işaret ettiği o açıklamasını da yine ekranlarınıza yansıtacağız. Ama önce Babacan'a kulak verelim, hatırlayalım.
altmış altıncı maddesini çağımızın gereği olarak kapsayıcı bir anlayışla yeniden ele almayı teklif ediyoruz. Hak ve özgürlükler konuşulduğunda akla hemen ana dili hakkının geldiğinin farkındayız. Anayasamızın kırk ikinci maddesinin de bu doğrultuda değiştirilmesini öneriyoruz.